Gözlemlediğim insanoğluna dair garip bir duygu. Yani bir insan eğer meli malıya düştüyse, totemleri varsa, böyle olmalı, şöyle olmalı, böyle yapmalı falan gibi keskin çizgileri varsa ve bunu çok dillendiren insanların böyle manifesto verir gibi bunu sürekli dillendiren insanların bu dediklerini yapamama sorunu olduğunu fark ettim. Yani bir şekil yapılması, kendince yapılması gerekeni yapan insanların o konuları içselleştirip yapabilenler bunu çok bayraklaştırmıyor. Başkalarına çok dayatmıyor. Boca etmiyor. Dikte etmiyor. Ama yapamayanlar ise bir yandan yapamadığını düşündüğü yanındakilere, etrafındakilerine, başkalarına kızıyor. Parmak sallıyor. Böyle olmalı. Sen de zannediyorsun ki harikulade hedefine koyar, yapar, bir görüntü, vizyon çiziyor zannedersin. İnsan çok garip ya, çok garip. Aslında yapamıyor, biliyor musun? Yakinen şahit olmadığın için farkında değilsin. Ama bu ipuçlarını bir kenara koy. Evet. Değişik bir şey. İşte ben de Twitter'da böyle kendisinin de çok kolayca suçlanabilecek mevzularda başkalarını suçlayanları görünce ne bileyim yani eğer konu siyasi aktüel bir konuysa, her şeyden öte bir polemikse, aa, susma orucuna karar verdiğim çok oldu. Fakat bunları görünce işte çölde susuz kalmışken su görmüş gibi yani dayanamıyorum, susma orucumu bozuyorum. Dayanamadım, yazdım. Ya bu ne lahana turşusu tavrı sergileyenlere karşı. Anlayamıyorum ya. İnsanoğlu kendini nasıl unutuyor? İnsanoğlunun kendini unuttuğu bir devir yaşıyoruz resmen. Allah bunlar beni de terbiye ediyor. Kendimin de aynı hataya düştüğünü bana aynı oluyorlar yani. Hani Hazreti İsa vari, Mesih vari diyeyim. Başkalarında gördüm yani. Ne kadar cürufun, çirkin görüntüleri diyor. İmtina ettim öyle. Kendi nefsime şirin gözüken fark edemediğimi başkasında fark edebildim kötü olduğunu. Evet, orada örnekler verdim. Yani bir eski Suriye gezisinde inanılmaz böyle zamanın hükümetine övgüler yapan, Sanki bir hükümetin bakanıymış gibi alkışlar tutan, propaganda yapan, eline her mikrofon tuttuğunda yıllar geçmiş ekonomi yazarımız, aa partiye angaje ettiniz falan diye eleştiriler yağdırıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ya ben şahit olmuşum ya. Benim özel bir misafirim vardı. Siyaset bu. Kendisi açığa alınmış. Eski bir devlet bürokratı. Nefret kusuyor. Aramıza gelirdi. Ön yargıyla gelirdi Beykoz'dayken. Ağzı çok kötü alkol kokardı. Bir kere bile arkadaşlarla yansıtmadık. Hakkımızda mütereddit olan bu kişiye. Sabırla sabrettik yani. Namaz hakkında ya öyle yat kalk ne anlamı var diyecek kadar yaklaşımı olan biriydi bu. Ama sabır yirmi birinci sözde onun katı kalbinin anahtarı oldu. Çok şükür, çok şükür. Çok değişti. Bir yola revan oldu. Ta ki bahsettiğim Suriye gezisinde siyasetin, politikanın merkezi alan o otobüs konuşmalarında yirmi yedi Mayıs, şey Nisan Muhtırası iki bin yedide benim de ilk eh, Suriye gezimde, kırk dokuz gezimin ilkiydi yani. Ve bu arkadaşı kaybettik. Ben sizi apolitik olarak artık kabul etmeye başlamıştım ki politikadan uzak. İşte buna <laughs> vesile olan kişi, siz nasıl böyle angaje ettiniz? Hayret. Hayret. Kötü insanlar değiller ama işte insanoğlu acayip bir şey, nefis acayip bir şey ya. Kendini çok parlatıyor. Şu sosyal medya mecrasında daha da iyi anladık ya. Hani diyorlar ya, sürekli övgüye e, müptela olma, narsistleştiriyor. E, farklı farklı bir becerisi olan, bir yeteneği olan, bir şey fikir şey yapan, e, sergileyen, hatta kadın narsizmi, böyle sentetik sahte kadın olsun da diye böyle hücum edilen bir pozisyona düşüldü ya şu anda. Böyle aç bir coğrafyanın hiçbir ölçü tanımayan şimdi erkekleri falan, kendini bilmeyen, haddini bilmeyen, hatta kuzu kalpli, kurdu anlayamayan kadınlar bir anda böyle sentetik kıymet görme. Halbuki etinde budunda bir kurt yani peşinde koşan. Ee, yoksa ne ruhuna, ne karakterine, ne asıl zenginliğine kıymet vermiyor yani. Gibi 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 gibi. İnsan oluşu nefsini bilecek. Kendini bilecek. Kıymeti Allah nazarında olduğunu bilecek. Hele ben son bir yıldır kendimce çok daha iyi anladığım bir serüvene girdim. Hakikaten kimse kimsenin umurunda değil. Evlat bile senin hakkında umurunda değil. Bir noktadan sonra çok bencilleyin, çok kendi merkezi bir döneme girdik yani. Herkesin gündeminde kendisi var.
Ay, alkışlanmaları var. Bütün alınganlıkları, üzüntüleri kendisi hedef alındığı zaman. Umum adına bile dert çeken çok insan yok. Yok yani maalesef. Kendi merkezli. Böyle bir çağ, kendini pak gören, muaf gören, başkasını hep sorumlu gören, herkesin neredeyse bir duyar kastığı bir döneme evrildik. Veciz sözler uçuşuyor havada balon gibi. Baksan sosyal medya üzerinden e, zannedersin ki gerçek hayat çok steril her şey. Tertemiz bir hayat. Bu kadar sorun ne o zaman? Evet. Güzel söz bilmek, güzel eser ortaya çıkarmak, güzel konuşmak. Aa, ayrı bir şey. Karakter eğitimi ayrı bir şey. Harikulade şair olabilir. Gördük işte, aşkın şairi diyoruz. Bütün kadınlarımı aldattım diyor Nazım Hikmet. <laughs> Millet de ise aşkın kıymeti için e, o şiiri yazdıktan sonra aldattığı kadından sonra başka bir kadına koşmuş, başka bir şiir yuvarlamış. Öbür tarafta Fazilet Erdem şiirlerine yansıtmış insan, tanıyanların tanıyorum böyle yaka silkiyor. Yani o zaman diyorum ki, ah şey <laughs> sokakta buldum ya Wi-Fi'yi. Ee, biraz yürüyünce alanı geçmişim, geri döndüm. Ee, ne diyordum? Oradan devam edeyim. Yani harikulade eserine bakıp da onu söyleyen, ortaya koyana hayran olmayı ayrı bir kenara koyun ya. Karakterini ayrı bir tarafa koyun. Ama karakterini, zaaflarını, kofluğunu, cıvıklığını fark edince de eserine karşı da tavır almayın. Aklınıza, kalbinize hitap ediyorsa artık ona ait bir mal değildir. Eyüp Ensar'a ait değildir. Aklınıza yatkın geliyorsa fikri, şahsı ne olursa olsun. Ortaya pek kötü performans koyarsa koysun kişiliği de ayırmak lazım. İşte bunu ayırabilmek de bir seviye. Ya aşık oluyoruz ya topyekün nefret ediyoruz, dışlıyoruz, Adem'e mahkum ediyoruz. Velhasılı kelam, merkeze koymak istediğim mevzu o. İnsanoğlu kendine odaklanmalı, karnesini çıkarmalı. Muhittin Arabi Hazretleri hep ev ödeviniz olsun diyor. Yatarken günlük davranışlarınızı, tavırlarınızı Allah karşısında olarak bir yarlayın, yargılayın.